Madde ve enerji akışı. Ekosistemin biyotik faktörleri ekosistemin dengede kalmasını sağlar. Bu canlılardan herhangi birinin sayısının artması ya da azalması diğerini olumlu veya olumsuz olarak etkiler. Ekosistemdeki her canlının üretmiş olduğu organik maddeye biyomas ya da biyokütle denir. Biyokütle bir canlıdan diğer canlıya besin yoluyla aktarılır. Bu aktarım sırasında biyokütlenin ve biyokütle içindeki kimyasal bağda bulunan enerjinin yaklaşık yüzde doksanı kaybolur ve yüzde onluk bir kısmı canlı vücuduna katabilir. Ee, ekosistemdeki madde ve enerji akışı her beslenme düzeyinde azaldığından besin piramitleri elde edilir. Besin piramidinin en altında daima ototroflar, diğer basamaklarda heterotroflar bulunur. Saprofitler ise belirli bir basamakta bulunmaz. Her basamağa etki edebilirler. Piramitteki her bir basamağa biz trofik düzey adını veriyoruz. Gördüğümüz gibi ayrıştırıcılar her basamakta bulunabiliyorlar. Üreticiler, tüketiciler, birinci tüketiciler, ikinci tüketiciler ve en üstte de üçüncü tüketiciler görülmekte. Besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe ne olacak? Canlı sayısı azalacak. Biyomas azalacak, yani biyokütle diğer adıyla. Canlıların vücut büyüklüğü ne olacak? Genellikle artacak. Canlıların üreme hızı azalır. Aktarılan enerji miktarı da azalır. Ama zehirli madde birikimi artar. Çevre kirliliğinde en son tüketiciye ne olacak bu durumda? En fazla zehirli madde e, iletilmiş olacak değil mi? Bu yüzden çevreyi e, temiz tutmak, çevre konusuna daha duyarlı olmak zorundayız. Biz de son basamakta bulunan bir tüketici olduğumuz için, insan olduğumuz için çevre kirliliğinden en fazla kim etkilenecek? E, biz etkileneceğiz değil mi arkadaşlar?